Arıyorum arıyorum. Allah kahretsin sizi ya. Aç lan.
Alo. Selamünaleyküm. Geliyor musun?
Aleykümselam Armut, hoş geldin. Sesin kısık kısık geliyor.
Şu an düzelmiş olması lazım.
Şu an düzeldi.
Vay be, Broken Blade'le duo atardım ya.
Ben mi?
Şimdi adam nerede, sen neredesin? <laughs> Evet. <laughs>
Hak etti ya, helal olsun. Ama yani N A L S de çok iyi scouting yapamamış abi.
Aa, iyiydi ya.
Aldılar, hiçbir şey yapamıyor.
Broken mu?
Aynen. Bir kere Huni'yi kesti o kadar.
Daha ne yapsın ya?
<laughs> Dur biraz gömelim ya.
Tamam da yani. Ya tabii ilk üç top lane'de değil yani. İlk beşte vardır.
Bence birinci. Yani şimdi sen neyse bir şey demeyeceğim. Top lane'sin. O yüzden yorum yapmıyorum.
Ne oldu, ne oldu? Bu ne ya? Ruin bana Twitter'dan bir şeyler yazdı.
Yine mi ya? Oğlum şunu bir tokatla artık, yeter, iyi oynadığını zannediyorum.
<laughs>
Jace alıp kafasını keseceksin abi.
Ya harbi Jace oynadı bak, herkes dedi o Ruin. <laughs> Yok yok, adam iyi oynuyor ya.
İyi oynuyor canım.
<laughs> Ya laning'in bence benden ondan daha iyi de o benden daha iyi oynuyor genel olarak.
Daha şey neyse.
Daha ko- daha consistent.
Daha çünkü Koreli. Adam dik oturuyor bir kere abi.
Daha az hata.
Bak Türk oyunculara bak, asla dik oturan göremezsin. Yani bize oturmayı bile <laughs> öğretmediler. Oksijeni düzgün alamıyoruz vücuda yamuk oturduğumuz için. O yüzden beyin çalışmıyor. Nasıl sallıyorum belli değil. Zeitnot dik oturuyor, <laughs> iyi oynuyor abi adam. Dumble da dik oturuyor. Ben dik oturunca hemen belime ağrılar giriyor böyle bir saat sonra.
Ben bu arada bayağı kötü oynuyorum ha A D carry. Haberin olsun.
Peki niye ikinci rol olarak A D carry oynuyorsun?
Top mid seçiyorum.
Ha, top mid seçiyorsun.
Midimizde senin gibi değerli bir oyuncu varken beni A D carry'e koydular.
Bak sezon iki gold, sezon iki gold simgemi görüyor musun?
<laughs>
Dikkatli ol. Sorsana niye bugün armut vurdurmuş? Arkadaşlar yani herkes vurduruyor. League of Legends bu.
Yo, ben lane'de döndüm ya bayağı.
Ya
Teamfight'ları biraz kötü oynadım. Son sondan ikinci fight.
ya ona bakılırsa Supermassive'e karşı da solo carry'liyordu az kalsın. Ama Wolf ulti basıp duruyordu.
Ya bak, ne zaman Kennen alsam <laughs> ne zaman Kennen alsam oyun çok zorlaşıyor ya.
Abi bak Wolf yerine orada Rogu gibi biri olsaydı oyunu taşımıştı ama Wolf abi adam.
Lan
Giremiyorsun. İzledim o maçı.
aga be, Rogu. Jarvan geliyor, ulti atıyor, flash'ımı alıyor. Adam olayı Kennen. Herkes Kennen'e saldırıyor.
Evet. Üşüyorum ya. O zaman şunu giymenin vakti gelmedi mi chat? Nerede o? Aha, Jack Smith. Yakıştı mı chat?
<laughs> Hızlı base.
Ne? İki olmaz umarım. Bu ne dövüyor? Ben iki level'ım, bir level adam. Dövdü beni.
E'ni güzel kullanman lazım.
Nasıl güzel mesela? Ben direkt iki olup E açtım daldım ama yendi trade'i. Orada geliyor.
Minyona at.
Oy, agresif o.
Oo.
Agresif o.
Sana salmaya çalıştım da olmadı ya.
Sıkıntı yok oğlum. Sen müthiş oyuncusun.
<laughs> Doğru dedin.
Özellikle Caitlyn'le. Bir anda dört yüz elli gold bounty oldu oğlum.
Bayağı
Çok bozuk ya bu oyun.
Hmm.
Aa, trollüyor adam.
Hallederiz ya.
Trolledi.
Hallederiz, bu oyun bende. Bu ne? Ben yattım aşağı.
Bir ve bir.
Aa yeniyor ya. Nasıl yenebiliyor abi? O kadar dövdüm.
Aha aldın.
Koy ultiyi oğlum. Gerek yok dedi be.
No, no mid.
Ya, ya ne yaptın ya?
Ya ne kötü ya.
Aa kaçmasın. Haku. Aynen. Ya ne yaptı? Trolledi. Ne oluyor? Bu da trollüyor. Hadi artık bir şeyler yap abi. Ölmeyeyim. Ya. Neyse. Oh. Flash ulti. Flash ulti Ryze.
Pyke S S.
Burada.
<laughs>
Nunu geliyor mu? Neyse oynasın ya. Helal be. Ne oldu? Akali buff mıydı tekrar? Çok nerflemişler.
Abi, hafif bir buff aldı ya. Çok güçlü değil, oynuyorlar ama hala. Oynanabilir. Bizim Zilean çok kötü ya ama.
Oha Jax fed olmuş. Bu ne? Aa kuleyi alacağım ben. Zilin ultiniz yok.
Çok Zilean kafasına estiği anda ulti basıyor ya, arada eğleniyor. Canları az ha.
Yürüyorum ama.
Bizim Akali oynuyor. Bence.
Oynadım çünkü.
Hadi bakayım.
Geldim geldim.
Yok. Oynuyormuş.
Abi çıkıyorum ya ya aynen. Öldüm ya. Ölmedim. Pyke beni öldürür mü? Hayır gelmeyin ya. Ha, çekmedim. Ölüyorum. Var mı yardım? Yok. Atma kartopu lütfen ya.
<laughs>
Bıktım bu adamdan. Ah kafama attı ya. Ulan canı ne ara doldu bunun?
Abi bak Pyke roam atıyor. Zilean botta benimle farm yapıyor sadece ve saldırmıyordu adama. Ulti de atmıyor, ben anlamadım ya. Roamlasa ben meşlese falan şey yapmıyor herif. Bir mid çalıyor ya. Caitlyn Pro build.
E öldüm. altı hit attı bana.
Press Attack'la Caitlyn oynayan bir tek ben varmış. Bunu öğrendim. <laughs>
Gir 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 gir. Zınk. Öldü. Nice.
Aa, top var, bir var.
Flash. Ya bu adam artık gelmesin yeter be. Her yerde herif ya.
Oh be. sekiz ölüm var ya.
Ya. Beni de kesecekler.
<laughs> Ne yapacağız ki ben anlamadım. Çok zor.
<laughs> Gördün mü Zillion'u? F F oldu ya bu el. Yapacak bir şey yok.
Hop bak midde dive yiyorum.
F F oldu ya.
F F ya bu oyun hızlı olsun.
Karşıda aynen, bir de late game'leri de hayvan gibi güçlü yani. Yapacak hiçbir şey yok. Direkt F F ya.
Niye Zilean alıyor otofil herif ya?
Hadi basın abi tuşa.
Geliyorum, oynuyoruz burayı. Hop.
<laughs> Oynadım şu an.
Oy oynan.
<laughs>
Aa, bu ne?
Nasıl geliyor bak bak. Abi Nunu çok O P ya.
<laughs>
Lütfen basın. Heh, bastı.
Sıkıntı bunda değil gibi ya. Neymiş? Ben de çok kötü oynuyorum.
Yani sen iyi oynasan da kazanamayacağız ki.
Yanımdaki çocuk da
Ciddi misin bu arada?
Evet abi.
Oraları da mı ayarlamadın ya?
Hayır. Abi kandırıldım.
Niye çıkmadı ekranda ya?
Oğlum ne yapıyorsun?
Hı.
Kaç saniye dayanıyorsun sen Koray abi bu oyun?
Neyse, yorum yapmayacağım.
Öldü adam, pes ediyor.
Cankut abi gel de top oyna.
Bir sporum yok mu benim?
Aa. Heku. Hadono Sanjusan. Lul. Lul. Bin gold ne ya? Hala mermi gibisin Koray. Anca Diamond birde abi. Geliyorum. Kick. Çok kötü kick. Godlike. Özlemişiz bu sesi duymayı ya. Bir şuraya yere at da seni dörde böleyim. Ah yapamadım yapamadım. Kaç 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 kaç. Yapsam da bir şey olmayacakmış gibi. Ben dönüyorum ya. Ölüyoruz. Fiora geldi. Bu Ignite ne peki?
Ho! Çalamadım. Lul. Öldürün.